Avukat bey, bir mahkum daha var. Duruşması bitmemiş. Bekleyin diye malumat geldi. Beraber döneceğiz cezaevine.
Mahir, merak etme. Bir yolunu bulacağız elbet. Suçsuzluğunu mutlaka ispat edeceğiz.
Adalet er geç yerini bulur nasılsa. Değil mi abi?
Boşa umut hakim hanım. Çoktan götürmüşlerdir cezaevine.
Erdal Bey. Ne oldu?
Tutuklu yargılanma kararı çıktı.
Hapishaneye götürdüler mi?
Yo, hala kuzulukta. Başka bir mahkum daha götürülecekmiş. Duruşmasının bitmesi bekleniyor.
Nasıl Mahir abi? İyi mi?
İyi mesailer.
Size de.
Ne yapıyorsun burada Feride? Girdin mi içeri yoksa? Ay, bence de doğrusu bu da. Feride burada böyle dolanıp duracak mısın?
Ne yapayım Yasin? Odaya gidip elim kolum bağlı oturamıyorum ki.
Tamam haklısın ama sakin ol. Biz Erdal abiyle Mahir'i cezaevine teslim edeceğiz. Ben seni bütün gelişmelerden haberdar edeceğim. Feride lütfen sakin ol. Bak daha başındayız. Soruşturmamız gereken bir sürü şey var. Orhan Kara'yı bulup konuşmamız gerekiyor. Hadi sen git başla bir yerden. Hadi lütfen Feride. Git buradan lütfen. Ne yapıyorsun Feride? Lütfen sakin ol. Bak bu halin hem sana hem Mahir'e zarar verir. Lütfen yapma.
Yasin keşke ben seni dinleseydim. Kurallara uyacağım diye sevdiğim adamı kendi ellerimle canını yaktım. Çok pişmanım. Ne yapacağım ben şimdi? Nasıl kurtaracağım ben?
Merhamet et kuluna, yazık oldu. Yazık şu genç ömrüme, bilmem şu feleğin bana cevrine. Yazık oldu, yazık şu genç ömrüme, bilmem şu feleğin bana kastı ne. Yazık oldu, yazık şu genç ömrüme, bilmem şu feleğin bana kastı ne.
Hoş geldin.
Ağzına sağlık.
Sağ ol abi.
Sen üçüncü koğuştasın değil mi?
Evet.
Orhan Kara hücreden çıktı mı?
Kimdi o? Çıkaramadım abi.
Hani uzun boylu, kumral. Geldiği gün vukuat çıkarmıştı.
Ha, bildim. Sen de abisi misin?
Evet, Mahir ben.
Musa ben de abi. Memnun oldum.
Eyvallah.
Kardeşin halen hücrede abi. Daha koğuşa getirmediler.
Eyvallah, sağ olasın.
Allah kurtarsın.
Cümlemizi.
Kardeşin dert oldu sana Mahir. Müjdeni ben vereyim. Hücre cezası bitiyor bugün. Baban senin kadar hayırlı çıkmadı Mahir. Sen yolları arşınladın. O geldi. Sadece küçük kardeşini gördü gitti.
Sana hala ifrit oluyorum zaten. Kapa ağzını da o dilini koparmayayım.
Yavaş ol Mahir. Babana olan öfkeni benden çıkarma.
Şunu kafana iyi sok. Bırak hemen. Benim babam ne eylerse güzel eyler. Vardır bir bildiği. Ama senin bırak, onun adını ağzına desturla alman icap eder. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Bırak lan!
Orhan! Nasılsın aslanım?
Merakın benden yana mı harbiden? Yoksa seni kurtarıp kurtarmayacağım mı senin derdin?
Ne diyorsun sen Orhan?
Lehine ifade vermeyeceğim. Öldürseler beni abi, anladın mı? O silah benimdi demeyeceğim. Ya nasıl çürüyeceksen burada senin yüzünden. Sen de gebereceksin bu dört duvar içinde.
Kendimi değil seni merak etmiştim. Bir haftadır hücredesin. Halin nicedir demiştim ama... gördüm ki iyisin. Kalbinin kararması, vicdanına perde inmesi dışında hiçbir şeyin yok maşallah.
Mapusun içinde üç ağaç incir. Mapusun içinde üç ağaç incir. Elimde kelepçe, boynumda zincir.
Sami?
Şahan olsun lan! Yılan abime yamuk yapan bana yapmış sayılır. Bizde yediği kaba tükürenin boğazını keserler.
Sen yılan abine selamımı söyle. Korksun benden.
Sırf bundan suç işleyip girdim buraya. Seni elimden kimse alamaz Orhan.
Çekilin lan! Ona dokunursan sülaleni yakarım seni.
Kimsin lan sen? Ne istiyorsun Orhan'dan?
Yılan abime yamuk yapmış.
Başlarım lan yılanından. Bir daha Orhan'a yaklaşırsan deşerim seni.
Ne biçim yetiştirmiş kibar Nazif sizi? Yaygaranız bitmiyor. Kara gibi.
Siz de işinizi adam gibi yapın. Al, bununla saldırdı.
Atın hücreye şu leşi. İyice düşünsün orada kime sataşacağını bundan sonra. Mahir Bey, Allah'tan babanızın hatırı var. Yoksa sizi de o salağın yanına atardım. Rahat durun. Bozmayın kafamı.
Ağzını topla. Ne diyeceksen de öyle de. İyi misin Orhan?
İstemez. Sen düdük gibi atlamasaydın ben alıyordum adamı da.
Al oğlum şunu.
İşte tutamadın kendini yine. Ne yapalım, kanında var. Arkadaş Mahir Kara bir günde kahramanlık yapmadan dursun ya. Ama yemezler abi. O ifadeyi vermeyeceğim. Hadi bakalım komşuluğa devam.
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim ya Rabbim ya Resulallah.
Bende uyuz mu var lan acaba?
Uzak dur lan. Açma şu şom ağzını, yatıracaklar şimdi hepimizi ilaca.
Orhan Kara, ziyaretçim var.
Kaç vakittir Ahmet Savcı da Feride Hanım da kapıda. Şimdi neden konuşmaya karar verdin?
Ben bir gafletten uyandım diyelim.
Günaydın o vakit. Anlat, dinliyoruz.
Mahir Kara benim abimdir. Uzun zamandır konuşmuyoruz. Aramızda husumet var. Lakin öğrendim ki savcı Turgut'u kasten öldürmeye teşebbüsten yargılanıyor. Hadisedeki silahı da benden aldığı söylenmiş duruşmasında.
Almadı mı?
Hayır. Abimin silahla külahla işi olmaz. O iyi bir adamdır. Bu alemle de işi olmaz.
Silah abinin mi değil mi? Ahmet Bey'in beklediği cevap bu. Bir sürü hadisede kullanıldı alet. Sahibi kim?
Yılan lakaplı Berdan Kılıç. Polis Yasin'i vurduktan sonra silahı bir müddet dükkanda sakladım. Bu hadiseden önce benden istemesi üzerine de Yılan Berdan'a teslim ettim. Abimle Yılan Berdan birbirlerinden haz etmezler. Yani sizin anlayacağınız silahı oraya abim getirmiş olamaz. Belli ki vurulan savcı getirdi. Geçmiş olsun abi. Zehra sana emanet.
Bu ne demek oğlum? Sen ne yaptın Orhan?
Şşş, konuşma. İlerle hadi Mahir.
Orhan neler oluyor? İfadeni mi verdin yoksa?
Sevdiğim sana emanet abi. Bana söz ver.
Sözüm söz, başım gözüm üstüne. Ama gitme oğlum, konuşalım bir. Orhan!
Ee, yeter ama. Yürü hücreye atarım yoksa.
Tamam ben yürü. Çek elini Serdar.
Çekerim ama sen de rahat dur Mahir Kara.
Kardeşimle konuşturacaksın beni. Ne zamana görüşürüz?
Başka bir arzun var mı paşam? Meyve tabağı da göndereyim mi?
Serdar kaşınma. Müdürle görüştür o zaman. Orhan'la konuşacağım. Serdar! Serdar!
Hoş bulduk. Ee, İskender Bey, Turgut Akın'ın babası.
Memnun oldum. Buyurun.
Sayın savcım, İskender Bey hadisenin tek tanığıdır. Oğlu Turgut Akın'ın bu zamana kadar gerçekleri açıklayacağını sanmış ve bu yüzden konuşmamış.
Buyurun, buyurun. Oğlunuzun nasıl vurulduğunu öğrenmek isteriz.
Efendim, e, Turgut vurulmadı. Kendisini vurması için e, Mahir Kara'yı epey bir kışkırttı.
İşte sana şans. Hadi al intikamını. Öldür beni. Düşünsene. Şuracıkta gözünün önünde can çekişiyor olacağım. Emin ol hoşuna gidecek. Emin ol zevk alacaksın çırpınmamdan. Son nefesimi izlemekten zevk alacaksın. Hadi. Çek tetiği.
Lakin Mahir Bey buna yanaşmadı.
Hayır. Senin katilin ben değil. Adalet olacak.
Ne kadar korkak, ne kadar zavallısın Mahir. Bas tetiğe!
Korkak değilim. Ben iyi bir insanım. Kendi irademle bir cana son vermeyecek kadar iyi. Evet, ölmen gerek. Ama senin kalemini adaletin kırması lazım.
Müteakiben gözlerimin önünde Turgut kendini vurdu.
Sen yapmazsan ben yaparım.
Hayır. Hayır.
Buyurun İskender Bey. İskender Bey, isterseniz siz hadiseyi en başından anlatın.
Amirim, vallahi bugün ne hayırlı bir bilsen.
Kemal zaten canım burnumda. Aşık maşık olduysan şimdi dinleyemem ha.
Abi, Feride Hanım Turgut'un babası İskender Akın'ı getirdi. Adam her şeyi görmüş. Mahir abimi kurtaracak bilgi veriyor şimdi içeride.
Oğlum niye baştan söylemiyorsun, lafı uzatıyorsun? Hani neredeler?
Yasin Bey, sizden sonra Orhan Kara ifadesini verdi. Buyurun, burada.
Amma cevval sizin şu Yasin komiser.
Öyledir sağ olsun.
Bu iki beyanattan da Mahir Kara'nın ifadesinden de anlaşılıyor ki Mahir Kara suçsuz. Mahir Kara'nın tutuklama kararının kaldırılmasını talep edeceğim.
Sağ olun.
Ee, Sayın savcım, eğer izin verirseniz ben de yardımcı olayım. Hemen işlemleri başlatalım. Mahir bu geceyi evinde geçirsin. Olmaz mı?
Mahir Kara'nın avukatını çağırın, hemen gelsin.
Yazıyor, yazıyor. Elmalık Fethiye'de selden boğulanları yazıyor. Yazıyor, yazıyor.
Kul sıkışmayınca Hızır yetişmezmiş. Öyle derdi annem. Aynı ile vaki öyle oldu.
Emeklerimizi de boşa harcamayın Yasin Bey. Eğer biz bu kadar didinmeseydik Hızır yardımımıza yetişmezdi.
Doğru diyorsun. Doğru diyorsun da sen yine de bugün yaptığın hafiyeliklerden Mahir'e bahsetme. Böyle mi sahip çıktın Feride'ye diye canımı okur vallahi.
Ben şimdi yine korunması gereken, başının çaresine bakamayan bir içeride kadın oldum yani, öyle mi?
Tamam tamam kızma. Hadi gidip alalım Mahir'i.
Aa, Yasin, ben gelemem ki. Bugün annemle babamın evlilik yıl dönümleri. Söz vermiştim. Eğer gitmezsem eve çok incinirler.
Peki. Ben zaten neşemiz kaçmasın diye söylemedim. Gelmemen daha doğru bence de. Bir müddet daha sizi bir arada görmesinler.
Ben asıl Ahmet Savcı ne düşünüyor onu merak ediyorum. Ne kadar koşturduğumuzu gördü çünkü.
İyi bir adam o bence. Mesleğinin erbabı. Dürüst bir savcı. Ondan yana kötülük gelmez bize. Eh, ben daha çok bekletmeyeyim Mahir Bey'i.
Yasin, onu çok sevdiğimi bir de çok özlediğimi söyle olur mu? Yarın sabah çay bahçesinde erkenden bekleyeceğim, oraya gelsin.
Tamamdır, iletirim.
İyi akşamlar.
Hayırlı tezkereler asker ağa.
Geçmiş olsun kardeşim.
Sağ ol Yasin'im. Sağ olasın. Kaç gündür koşturuyorsunuz. Geceniz gündüzünüze karıştı biliyorum. Ne diyeyim? Allah sizden razı olsun. Senin gibi bir kardeşim olduğu için minnettarım.
Eyvallah abi. Sen asıl Feride'ye dua et. Kızcağız kaç gündür canını dişine taktı.
Ben de tam onu soracaktım. Nerede Feride? Gelemedi mi?
Bu gece evde olması gerekiyormuş. Annesiyle babasının evlilik yıl dönümü müymüş neymiş? Çok istedi o da gelmek ama gelemedi işte.
On gündür doğru düz görüşemiyoruz. Gelir diyormuştum.
Dediğim gibi o da çok istedi ama zaten kaç gündür zor tutuyorum Feride'yi abi. Bir gören olacak falan diye. Ama yarın sabah seni çay bahçesinde bekleyecekmiş. Bir de şey dedi.
Ne dedi? Bir sıkıntın var Yasin. Lafı eğip bükmesene, söylesene.
Yok abi bir sıkıntı yok. Şey dedi.
Ne dedi?
Seni çok seviyormuş. Çok özlemiş. Öyle de dedi de. Ben nasıl diyeceğimi bilemedim işte. Huyumuz kurusun. Alışık değiliz ki. Orhan'ın ifadesi şahane oldu ama asıl bombayı İskender komutan patlattı be.
Her şeyi görmüş ha.
Görmüş, anlamış, oğlunun ne mal olduğunu bildiği için de ifadeyi çakmış. Abi böyle doğrucu, böyle düzgün adamdan Turgut gibi yanar döner bir şerefsiz çıksın. Olacak iş değil.
Önüne çıkan babası da olsa tanımıyor baksana. Allah'tan Feride'ye bir şey olmamış.
Hiç merak etme abi. Sevdiğini en son ben gördüm. Gayet iyiydi. Tabii. Ben şimdi ne desem boş. Sabah kendi gözünle görene kadar rahat etmeyeceksin.
Sabaha kadar nasıl bekleyeceğim onu da bilmiyorum.
Abi, yarın sizin yeni hayatınızın ilk günü. Bir daha hiç ayrılmayacaksınız inşallah.
Yasin, yolunu uzatacağım ama evlerin önünden bir geçsek. Olur ya şansım tutar, pencereye çıkar da yüzünü uzaktan da olsa görürüm ha.
Ne demek abi? Sevenleri kavuşturmak sevaptır derler.